Erkal Bey merhabalar diyelim. Öncelikle iyi bayramlar.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Bayramda
Bu arada hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı kutlu olsun. Rabbim nice bayramlara eriştirmeyi nasip etsin inşallah. Sizler de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
hoş bulduk. İlk sahneniz Kıbrıs'ta Nuh'un gemisindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Kıbrıs'ta sahnemiz oldu ama tabii Nuh'un gemisi bir ekol Kıbrıs'ta. O yüzden biraz heyecanlıyız. Ama enerjimiz her zamanki gibi yüksek. İnşallah bugün de hakkından geleceğiz.
Ankara'yı Kıbrıs'a getirdiniz diye dedikodular var.
Evet, Ankara gecesi Kıbrıs'ta Nuh'un gemisinde dedik. Bakalım bugün göreceğiz farkı.
Dilberler gelmiş diye biliyoruz ama biraz bahsedebilir miyiz? Nasıl bir sahne izleyeceğiz sizi?
Evet, Dilberler demeyelim de.
<laughs>
Yani evet, Ankara'dan iki tane bayan güzel oynayan, güzel zil çalan, güzel kaşık çalan, mükemmel bir arkadaşlarımız geldi. Onlar da bana eşlik edecek. İnşallah çok güzel bir program olacak.
Afiş paylaşıldıktan sonra Kıbrıs'tan birçok teklif geldiği söyleniyor.
Evet. Bundan önce de geliyordu ama tabii hani bizim konserlerimiz, programlarımız biraz yoğun olduğu için pek tarih bulamıyorduk. Çünkü neden? Biliyorsunuz ilk teaserımız, tanıtımımız yayınlandığında önümüze Ramazan geldi. Ramazan'dan dolayı biz tarih veremedik. Ramazan'dan sonra da talep çok olduğu için, yoğun olduğu için tarihlerimiz şu anda maalesef dolu. O yüzden pek veremiyoruz. Tabii Nuh'un gemisi de bizim için bu saatten sonra bir ayrıcalık.
Haftanın kaç günü sahnedesiniz? Ve her hafta mı sahnedesiniz?
Vallahi yorulmasak her hafta, haftanın 7 günü sahnede olacağız da yoruluyoruz. Yollar maalesef bizi çok yoruyor.
Hı.
Şimdi bazı yerlere uçak kullanıyoruz, bazı yerlere kullanamıyoruz, karayoluyla gidiyoruz. O da bizi biraz yıpratıyor. Yani yaptığımız program 2 saat, hiçbir şey yok ama o yol bizi gerçekten çok yıpratıyor. Hayırlısı, bunlar tatlı telaşlar tabii olsun, yorulalım, hiç önemli değil.
Bazı dedikodular da çıktı sahne alacağınız diye. İlk sahneniz Kıbrıs'ta 1 milyon TL olduğu söyleniyor ama doğruluk payı var mı diye.
Yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey olabilir mi yani? Bir anda yani o şekilde kaşemiz yükselmez. O bence bir yalan haber. Ama olsa biz de isteriz tabii. Niye kazanmayalım yani?
<laughs> 1 milyon verseler hayır demem.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Yani 1 milyon az para değil. Olsa kabul ederiz. Ama öyle bir şey yok. Onlar biraz yalan haber, uydurma haber gibi geliyor bana.
Diziyi soralım. Sezon finali yaptı.
Evet, sezon finali yaptık 17. bölümde. Şimdi Allah'ın izniyle Ağustos 15-20 gibi tekrar çekimler başlayacak. Tabii Yılmaz Erdoğan hocamın da tercihi. Yani biz de çalışacağına inanıyorum. Tabii çalışmazsa da canı sağ olsun. Ama o benim için bir baba.
İkinci sezon için imzalar atılmadı mı?
İkinci sezon için şimdi imzalar atılmadı ama tabii yani çalışacağımızı da biliyorum.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. İkinci sezon.
Allah razı olsun.
Hayatınızda neler değişti son 10 ayda?
Teşekkür ederim.
Onu soralım.
Hayatımızda neler değişti? İyice bir tanındı. Yüz olduk. Sevenlerimiz çoğaldı. Gördükleri zaman abi ilk sordukları soru Dilber ev buldunuz mu? İşte kiradan kurtuldu mu? Bu tarz sorular geliyor. İşte mesela gördükleri zaman bu Dilber değil mi? Hani bizim adımız bile Dilber oldu yani.
Her bölümde bir farklı şarkı var diyebiliyoruz.
Evet. Evet.
Nasıl hazırlanıyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz şarkıları?
Şimdi
Zor mu? Yani kendiniz mi yazıyorsunuz?
yok.
Dışarıdan mı?
Yılmaz Erdoğan hocam hepsini bulup bize gönderiyorlar asistanları.
Ha.
Biz şarkıları dinliyoruz. Çalışmalarımızı yapıyoruz. Değişecek yerler varsa değiştiriyoruz. Sözlerinde oynanacak yerler varsa oynuyoruz. Ona göre uyarlıyoruz dizimize göre. Ondan sonra çekimlerimize başlıyoruz.
Peki şarkı söylüyorsunuz dizide sürekli ama oyunculuk deneyiminiz var mı?
Evet.
Hani bir rol yazsalar daha da artırsalar yani oyuncu olarak da dahil olsun.
Ya şimdi o kadar çok alıştık ki diziye. Yani rol yazsalar oynarız diye düşünüyorum. Yani oynanmayacak bir şey değil.
Var mı böyle hayalinde bir karakter?
Gerçekten çok alıştık. Mesela bölümün birinci bölümünde, setin birinci setinde o gemiler yakarım Dilber evin barkın yok mu? O parça gerçekten çok iyi tuttu. Çok iyi bir çıkış yaptı. Ama onun kamera arkası var bir de. Mesela biz sabah saat 9'da başladık çekimlere. Akşam saat 5-6'ya kadar sürdü. Belki yani 35-40 kere gemiler yakarımı çalmışızdır. Tabii ondan sonra tecrübe edindik. Bazı bazı değişiklikler getirdik. O bizi yormamaya başladı.
O şarkıyı ilk elinize geçtiğinizde, yani ilk okuduğunuzda nasıl bir durum oldu?
Biz zaten şarkıyı okuyorduk yıllar önce.
Nasıl bir durum çıktı ortaya?
Yani yıllar önce okuyorduk biz o şarkıyı.
Ha, okudum.
Tabii bu kadar Yılmaz Erdoğan hocam el attı.
Dokun.
Sihirli parmak. Ondan sonra şarkımız hit oldu, tavan yaptı. Öyle bir güzellik oldu.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi sahneler.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bir detay alayım hemen.
Çok sağ olun. Size de iyi seyirler diliyorum. Buradasınız inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet, buradayız abi. Şimdi sahneye de geleceğiz. <laughs>